Kapıyı güvenlik kapatmış. Senin yüzünden bu stadyumda
Arkadaşlar bana kızacaklar. Evet arkadaşlar bir daha çalkalıyorum. Şu an arkadaşlar annem bize küfredecek. Annem bizi kilitliyor galiba arkadaşlar, neyse. Onu buraya zorla getirdik arkadaşlar video çekmek için. Bir tane çektim elime. Açıyorum arkadaşlar.
<laughs> kapıyı açamadık Allah Allah.
Açıyorum. İki tam tur koş çıktı arkadaşlar. Gerçekten aman kedi de gelmiş arkadaşlar. Arkadaşlar annem kapıyı mı kilitledi?
Tamam.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere değişik bir video yapacağız. Bugün biz böyle sağa geldik. Arkadaşlar bunun içine biz saçma sapan görevler ve zor görevler yazdık. Cezaları olan görevler arkadaşlar. Önce babam çekecek, sonra ben, önce babam, sonra ben diyerekten çekeceğiz arkadaşlar. Hadi uzatmadan videoya geçelim. Abone olmayı unutmayın. Evet arkadaşlar şimdi babam çekecek önce. Bakmadan bir tane al. Pek fazla prodüksiyon sağlayamadığımız için böyle bir poşete koyduk arkadaşlar. Ne çıktı baba?
Ördek yürüyüşü neymiş ya?
Ördek yürüyüşüyle şuraya gidip geleceksin baba. Bakın arkadaşlar babam şu şeylerin olduğu yere kadar gidecek.
Ya şöyle gidip gelsen
İlk sağa kadar gitsen arkadaşlar. Babam birazcık şişman olduğu için.
ilk sağ mı?
Aman ilk oturma tribüne ne kadar gidecek babam, hadi. Arkadaşlar başladık şu an ama babam yapamıyor galiba.
Ben şöyle yürüyorum ancak.
Baba yapmak zorundasın, bu ne?
Olmuyor.
Hayır, bileklerini tutacaksın böyle.
Ecem olmuyor diyorum, ısrar etme.
Sinirler gerildi galiba baba.
Gerildi tabii.
Daha çok eğilmeye çalış o zaman. Arkadaşlar şu an ne yapıyoruz?
Babam ördek yürüyor.
Bizi gören biri yani ne der bilmiyorum. Bakın ilk şu şeye kadar yürüyecek. Daha yolu var. Biraz daha zorlaştır ama baba ya. Hiç terlemiyorsun. <laughs> Arkadaşlar bakın. Hadi yaklaştın, hadi az kaldı. Baba şu an nasıl hissediyorsun?
Evet,
Tamam. Evet arkadaşlar babam bitirdi. Görüşlerini alalım ilk görev için.
Allah uzun zamandır spor yapmanın.
Tamam kısa kes baba şimdi bana. Evet arkadaşlar bu çatırdama sesleri geliyor baba, tepemize çökmesin. Neyse ben de çekeceğim şimdi. Uzatmadan çekmek istiyorum. Çektim arkadaşlar. Pardon şunu alayım şöyle bir tane aldım. Evet arkadaşlar açıyorum. Bir tur durmadan koş. Koşamazsan 10 TL ver. Bir tur koşacağım arkadaşlar. Şimdi baştan başlayacağız ama babam da beni çekecek. O bana yetişemezse yakınlaştırarak çekebilir.
Tamam.
Hadi koşalım bakalım. Arkadaşlar İspanyol paça kombinle bir garip bir kombin yaptım ama bu pek koşmak için uygun değil. Neyse hadi geçelim. Arkadaşlar başlıyorum ben. Durmadan koşacağım için yavaş da koşabilirim, hızlı da koşabilirim arkadaşlar. Hadi baba sen de hızlı. Arkadaşlar sabah sabah spor gibi oldu.
Ama kendimi şu an deli gibi.
Tamam, orası son olsun.
Biraz koşsana. Kapat videoyu. Baba sen yürüyorsun ama.
Sen devam etsene yavrum. Devam etsen oraya kadar gidecektin işte.
Durdurdun değil mi videoyu sen?
1, 2, 3.
Arkadaşlar az önce kamerayla ilgili bir aksilik yaşadık. Ve ben durmuş oldum. 10 TL'yi vereceğim galiba ama 10 TL. Çok zengin bir insan olduğum için.
Ecem tamam, yeter orası.
Kapattın mı baba?
Hayır, çekiyor.
Niye kapatmıyorsun?
Evet. Ecem'in dizindeki bir problem nedeniyle tam tur koşamadı. Olsun. Yine biz tam tur sayalım. Kızımdır, yabancı değil.
Ahahaha. Evet hadi çek, çek baba, hızlı ol.
Çekiyorum.
Çıkanı yapacaksın baba vallahi bana.
Bir dakika dengede dur.
Yani şöyle tek ayak şeklinde duracak arkadaşlar. Şöyle tek ayak şeklinde duracaksın. Hadi bakalım alalım. Başla.
59, 58, 57, 56, 57, 54, 55, 52, 51, 56.
Biraz yukarı çek baba. Ayakkabıların da spor için çok uygun baba. Sayıyorsun değil mi? Ay bakın arkadaşlar şurada bir misafir var. Kedilerimiz var. Hadi baba yapabilirsin. Babam dış... Yapamadın mı?
Yapamadım.
Bana 10 TL'yi vereceksin video sonunda.
Tamam diyor.
Hadi geçelim. Buraya tutunmak yok. Çek elini. Evet arkadaşlar bir daha çalkalıyorum. Şu an arkadaşlar annem bize küfredecek. Annem bizi kilitliyor galiba arkadaşlar. Neyse. Onu buraya zorla getirdik arkadaşlar video çekmek için. Bir tane çektim elime. Açıyorum arkadaşlar.
<laughs> Kapıyı açamadık Allah Allah.
Açıyorum. İki tam tur koş çıktı arkadaşlar. Gerçekten anam kedi de gelmiş arkadaşlar. Arkadaşlar annem kapıyı mı kilitledi?
Tamam. Kedicik.
Arkadaşlar kedi misafir oldu ama ben birazcık korkuyorum kediden. Gel baba burada çekelim o zaman. Arkadaşlar buradan gelip gideceğim. Baba sen orada bekle. İki tam tur olacak.
Ya panik yapma.
Arkadaşlar kilitli kaldık galiba. Durun anlatacağım, bekleyin, dur. Arkadaşlar şu an deli gibi gözüküyor. Bir şey değdi elime.
Çok böyle tırsıyorsunuz siz. Neden tırsıyorsunuz anlamadım.
Bir şey değdi arkadaşlar. Çekimdesin değil mi baba?
Evet.
Arkadaşlar galiba bu kapı kapandı.
Al bakalım şimdi çözüme, soruna bir çözüm bu.
Çözüme bir sorun bulacağız arkadaşlar. Gelin göstereyim. Kapı kapandı. Artık gideceğiz arkadaşlar. Bakın annem şurada panik içinde arkadaşlar. Annem biraz panik ve komik, garip bir insan. Bakın bağırıyor.
Kaldık burada akşama kadar.
Kaldık mı baba?
Kaldık akşama kadar.
Torbalarımızı şuraya bırakmıştık arkadaşlar. Yoruldum yani birazcık da nur yüzümü görün benim. Bakınız güneşte arkadaşlar. Kolyeyle koştuğum için kendimi şu an çok akıllı hissediyorum. Neyse artık bitirelim herhalde videoyu. Arkadaşlar anneme bakın. Arkadaşlar kilitli kaldık galiba burada. Koskoca yer bize yeter herhalde. Yiyeceklerimiz bitmezse bence burada yaşayabiliriz. Hem videonun konsepti de değişmiş olabilir. Şu çantayı unutmayalım da bir de sonra yaygara çıkmasın. Arkadaşlar garip anlar yaşıyoruz. Yani şanssızlık mı, talihsizlik mi anlamıyorum. Maskemi takayım çıkmadan. Evet arkadaşlar yine hızla devam ediyoruz.
Evet.
Babam ikinci görevini yaptı. Ben de şimdi ikinci görevimi yapacağım. Biraz salladım bu bakkal poşetimizi. Çektim arkadaşlar. Ne diyor? Şarkı söylemeyi bırakmadan bir tur koş. Yine böyle koşacağım arkadaşlar. Çünkü dizim ağrımaya başladı. Hadi arkadaşlar gelin. Ama hangi şarkıyı söyleyeceğim?
1, 2.
Hangi şarkıyı söyleyeyim baba?
Sen bulacaksın.
Tamam arkadaşlar hadi başlayalım. Gelin. Arkadaşlar çok saçma gözükeceğimin farkındayım. Hadi başlayalım. Şarkıyı söylemeden ne söyleyeceğimi unuttum. Bir derdim var. Çeksene baba.
Çekiyorum.
Şimdi ne? Neden bana nasıl bakıyor? Sene baba.
Evet. Uzun zaman spor yapmamanın faydaları.
Yakınlaştırdın mı?
Evet. Geliyorum. Dur bekle biraz daha.
Ha?
Kapatabilirsin. Sende sıra. Evet arkadaşlar şimdi babam çekecek. Hadi çek.
Çektim.
Ay nefes nefese kaldım arkadaşlar. Ne çıktı?
Şarkı söylemeyi bırakmadan bir tur koştu.
Ha, aynısı çıktı. Bunu yapma, kapat. Aynısı çıktı arkadaşlar. Burası çok büyük bir yer. O yüzden arkadaşlar zor koşuyoruz gerçekten. Hava da sıcaklaştı. Hadi çek baba. Çok çenem açıldı.
Bir dakika dengede dur.
Aynısı çıktı baba. Hayır.
Bir bu da olmaz.
Sen bilerek mi yapıyorsun baba?
Hayır.
Evet arkadaş.
4 tam tur koş. Bu nedir ya?
Koşacağım baba.
Koşmuşu varsayacak.
<laughs> Koşacaksın hadi. Hadi ne yapalım? Koşacaksın artık. Yazmışız bunu. Şurada bekleyen biri var bize arkadaşlar.
Ben de buradan oraya kadar koşayım.
Bakın şurada.
Yeter olsun.
Baba dönüş turun teminkileri çekmedim. Bir daha yapsan olmaz mı baba?
Çekilişi mi?
Hayır baba ya. 4 tam turu çekmedim ben onların ikisini.
Ecem valla bittim. Koştum bittim yani. Her tarafında su damlıyor. Bu sıcakta yaptı.
Baba neyse arkadaşlar şimdi sıra bende. Benim kameramanlığıma ben tükürmek istiyorum şu an arkadaşlar. Hadi bende sıra.
Kapıyı güvenlik kapatmış. Senin yüzünden bu stadyumda bir yerde bir de çekemiyorsun değil mi?
Arkadaşlar bana kızacaklar.
İlle dediğim yer olacak diyorsun. Al işte kaldık.
Arkadaşlar inşallah güvenlik geliyor şimdi. Çıkarız biz, ondan sonra çekerim. Ne yaptığımızı söylerim. Talihsizlik yaşıyoruz yani. Düşüyor. Arkadaşlar terledik bayağı. Şu an arabaya bindik. 15 dakika falan bekledik baba. Ne düşünüyorsun?
Siz de verir misin?
Baba! Anne mutlu musun? Ha? <laughs> Arkadaşlar annem bayağı bir panik yaşadı.
Ecem Selvi'ye gideceğimiz Çeşme altına gidelim ya.
Neyse ki çıktık. Evet arkadaşlar videoyu sonlandıracağım. Su içeceğim çünkü boğazım kurudu.
Ne yapacaksın çeşme altında mesela? Bu kadar 3 altı gidelim.
Haydi öpüyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.
Akşam 8'de 9'da tutarız ya.
Başka talihsizlikler yaşamayalım. Umarım yaşamayız. Saçım çok kötüdür. Kesin şu an çok kötüdür. Terledim bayağı. Alttan abone olmayı ve beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bu 3 tane şey yaparsanız beni çok mutlu edeceksiniz.
Saat 12 oldu.
Hadi görüşürüz.
Baştan düşürdün ya aptal. Şimdi vermiştim. Aptal aslında sen aptal.
Ay yanlış yere bastım.